Toplumunuzun sizi kusursuz bir mutluluk içinde yaşamak üzere programladığını hayal edin. Her arzunuz anında karşılanıyor. Hiçbir acı, hiçbir keder, hiçbir endişe yok. Tarih mi? Gereksiz. Aile mi? Modası geçmiş. Bireysellik mi? Tehlikeli. Her şey düzen içinde, her şey kontrol altında. Peki bu kusursuz görünen düzenin bedeli ne? Gerçek özgürlüğünüzden vazgeçmek mi? İşte bu soru, Aldous Huxley'nin bin dokuz yüz otuz iki yılında yazdığı distopik başyapıtı, Cesur Yeni Dünya romanının temelini oluşturur. Cesur Yeni Dünya, insanlığın geleceğine dair çarpıcı ve uyarıcı bir portre çizer. Roman, Dünya Devleti adı verilen totaliter bir rejim altında yaşayan insanları konu alır. Bu devlet, istikrar ve mutluluğu mutlak kılmak adına her türlü bireyselliği ve duygu yoğunluğunu ortadan kaldırmıştır. Toplum, genetik mühendislik ve şartlandırma yoluyla yaratılan kast sistemlerine ayrılmıştır. Zekaları ve yetenekleri en üst düzeyde olan alfalardan, basit fiziksel işler için programlanmış epsilonlara kadar her birey, doğumundan itibaren belirlenmiş rolüne göre yetiştirilir. Aldous Huxley, bu romanında insanlığın geleceğine dair derin bir felsefi sorgulama sunar. Onun distopyasında kontrol, acımasız baskı yerine haz ve tüketim yoluyla sağlanır. Her birey, soma adı verilen bir uyuşturucu ile anlık hazza ve duygu kontrolüne kavuşur. Bu sayede hiçbir isyan, hiçbir rahatsızlık yaşanmaz. Tarih, sanat, din gibi sorun yaratan kavramlar tamamen silinmiştir. Sevgi, aile gibi bağlar, istikrarsızlık kaynağı olarak görülür ve yasaklanır. Herkes herkese aittir sloganı, cinsel özgürlüğün yaygın bir şekilde teşvik edildiği, ancak duygusal bağların kesinlikle engellendiği bir sistemi işaret eder. Romanın ana karakterlerinden biri Bernard Marr. Bir alfa artı olmasına rağmen, dış görünüşü ve huysuz kişiliğiyle diğer alfalardan farklıdır. Toplumun kendisine dayattığı mutluluk ve uyum kurallarına tam olarak uyamaz, içten içe bir boşluk hisseder. Duygularını sorgular, bireyselliği arar. Bu, onu toplum içinde bir dışlanmış yapar. Bir diğer önemli karakter Lenina Crown'dur. O, toplumun değerlerini eksiksiz benimsemiş, güzel ve neşeli bir betadır. Bernard ile yaşadığı farklılıklar, okuyucuya bu kusursuz dünyanın iç işleyişini gösterir. Romanın dönüm noktası, Bernard ve Lenina'nın Vahşi Rezervasyon adı verilen, dünya devletinin kontrolü dışındaki ilkel bir bölgeye yaptıkları ziyarette yaşanır. Burada medeniyetten uzak, eski geleneklerle yaşayan bir toplulukla karşılaşırlar. Burada tanıştıkları John adlı genç adam, medeniyetten uzakta, Shakespeare eserleriyle büyümüş, duygusal derinliği olan bir vahşidir. John'un annesi Linda ise, bir zamanlar dünya devletinden rezervasyona düşmüş ve orada kalmış bir betadır.
John, annesinin hikayeleri aracılığıyla modern medeniyete dair çarpık bir imaja sahiptir. Uyarı, spoiler içerir. John'un dünya devletine getirilmesi, romanın temel çatışmasını ateşler. John, dünya devletinin sunduğu yapay mutluluğa, sınırsız tüketime, cinsel özgürlüğe ve duygusal sığlığa isyan eder. Onun Shakespeare'den öğrendiği ahlaki değerler, derin duygular, acı çekme ve seçim yapma özgürlüğü, bu yeni dünya ile taban tabana zıttır. Bernard, John sayesinde bir süre popülerlik kazanır ancak John'un topluma ayak uyduramaması ve isyan etmesiyle Bernard da gözden düşer. Romanın en can alıcı felsefi tartışmalarından biri, dünya denetçisi Mustafa Mond ile John arasında geçer. Mustafa Mond, dünya devletinin işleyişini ve felsefesini John'a açıklar. Mond'a göre geçmişteki tüm toplumsal istikrarsızlıkların, savaşların, sanatın ve felsefenin kaynağı bireysel özgürlük ve derin duygulardır. İnsanlar, acı çekme ve seçim yapma özgürlüğünden vazgeçerek mutlak bir istikrar ve mutluluk elde etmişlerdir. Mond, Tanrı'nın, sanatın ve bilimin bile istikrarsızlık yaratması nedeniyle feda edildiğini savunur. John ise acı çekme özgürlüğünü, sevilme ve sevilmeme özgürlüğünü, yaşlanma ve ölme özgürlüğünü talep eder. Bu diyalog, romanın temel sorusunu özetler: acı, özgürlük ve gerçeklik pahasına elde edilen mutluluk gerçekten bir mutluluk mudur? Romanın sonu trajik bir şekilde biter. John, bu cesur yeni dünyanın yapaylığına dayanamaz. Annesinin soma bağımlılığı nedeniyle acınası ölümü, onu daha da isyana sürükler. Halkın onu bir eğlence aracı olarak görmesi, nihayetinde John'un inzivaya çekilmesine ve sonunda intihar etmesine yol açar. Bu, bireysel özgürlüğün ve gerçek insanlık deneyiminin, mutlak kontrol altında var olamayacağının acı bir kanıtıdır. Cesur Yeni Dünya romanının arka planında birçok felsefi akım yatar. En belirgin olanı, distopik edebiyatın ilk ve en önemli örneklerinden biri olmasıdır. Bu tür, genellikle gelecekteki toplumları konu alır ve mevcut toplumsal veya politik eğilimlerin aşırıya gitmesi durumunda ortaya çıkabilecek olumsuz sonuçları ele alır. Roman, aynı zamanda totalitarizm eleştirisi sunar, ancak bu eleştiri, baskıcı bir rejimden ziyade, gönüllü bir boyun eğme ve haz aracılığıyla sağlanan kontrol üzerine kuruludur. Öjenik akımı, yani insan ırkının genetik olarak iyileştirilmesi fikri, romanda açıkça işlenir. Bireylerin laboratuvarlarda dekante edilmesi, yani şişelerden doğması ve genetik olarak belirli bir kasta uygun hale getirilmesi, bu düşüncenin en çarpıcı örneğidir. Romanın bilimsel doğruluğundan ziyade, bilimsel manipülasyonun etik ve sosyal çıkarımları üzerinde durulur.
İnsanların genetik kodlarının ve çevrelerinin, onların kaderini tamamen belirleyecek şekilde düzenlenmesi, o dönemde tartışılmaya başlanan genetik bilimin ve davranışçılığın karanlık bir yansımasıdır. Roman, aynı zamanda davranışçılık ve Ivan Pavlov'un şartlandırma deneylerinin toplumsal ölçekte uygulanması felsefesini de işler. Bebeklerin elektrik şokları ve sesler aracılığıyla şartlandırılması, hipnotiza, uyku eğitimi yoluyla aşılanan sloganlar, toplumun her bireyini belirli bir davranış kalıbına sokma amacını taşır. Bu, bilimin etik sınırlarını zorlama ve insan doğasını dönüştürme potansiyelini sorgular. Hazcılık, hedonizm, romanın önemli bir felsefi öğesidir. Toplum, sürekli haz arayışıyla ve acıdan kaçınmayla motive olur. Ancak bu haz, derin anlamdan ve kişisel gelişimden yoksundur. Utilitarizm, yani en büyük faydayı en çok sayıda kişiye sağlama ilkesi, dünya devletinin felsefesinin temelidir. Ancak bu, devlet tarafından tanımlanmış, bireyin kendi özgürlüğünü feda ederek elde ettiği bir faydadır. Bu, utilitarianizmin potansiyel tehlikelerine işaret eder, zira fayda kimin tarafından ve hangi değerlere göre belirlenecektir. Cesur Yeni Dünya, farklı yıllarda televizyon ve sinemaya uyarlanmıştır. Her uyarlama, Huxley'nin orijinal vizyonunu kendi döneminin kaygılarıyla birleştirerek yeniden yorumlamıştır. İlk önemli televizyon uyarlamalarından biri bin dokuz yüz seksen yapımı Brave New World televizyon filmiydi. Yönetmenliğini Burt Brinkerhoff'un üstlendiği bu filmde Bernard Marr Christopher Tabori, John the Savage ise Bud Cort canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise Leslie Libman ve Larry Williams'ın yönettiği bir başka televizyon filmi çekildi. Bu versiyonda Bernard Mari rolünde Peter Gallagher, Mustafa Mond rolünde ise Leonard Nimoy yer almıştır. Bu filmlerin ardından, iki bin yirmi yılında Peacock platformunda yayınlanan Brave New World adlı dizi, hikayeye modern bir yorum getirdi. Bu dizinin yaratıcısı David Wiener'di ve yönetmenlik koltuğunda Owen Harris gibi isimler yer aldı. Başrollerinde Alden Ehrenreich John rolünde, Jessica Brown Findlay Lenina rolünde, Harry Lloyd Bernard rolünde ve Demi Moore Linda rolünde izleyici karşısına çıktı. iki bin yirmi yapımı dizi, orijinal kitaptaki felsefi mesajları günümüz dünyasının teknolojik gelişmelerine ve toplumsal kaygılarına uyarlamayı hedefledi. Dizide Yeni Londra'nın teknolojik gelişimi daha belirgin bir şekilde işlendi. Örneğin, halkın ortak bir bilinç ağına bağlı olması, sosyal medya ve sürekli bağlantı halindeki günümüz toplumuna bir göndermeydi. Sanal gerçeklik, biyometrik izleme ve anlık veri akışı gibi unsurlar, Huxley'nin öngördüğü kontrol mekanizmalarını daha güncel bir çerçeveye taşıdı.
Kitaptaki orgi pori gibi ritüeller, dizide daha modern, sanal ve daha geniş katılımlı eğlence biçimlerine evrildi. Dizideki toplumsal ve felsefi mesajlar, kitaptaki ana temaları korurken, bunları daha çağdaş bir perspektiften ele aldı. Bireyselliğin bastırılması, tüketim kültürü ve anlık hazzın peşinden koşma eğilimi, dizide de güçlü bir şekilde vurgulandı. Ancak dizi, karakterlerin psikolojik derinliklerine daha fazla odaklanarak, bu sisteme karşı çıkan veya uyum sağlamakta zorlanan bireylerin iç çatışmalarını daha çarpıcı bir şekilde gösterdi. Örneğin, Bernard'ın yalnızlığı ve uyumsuzluğu, Lenina'nın sorgulamaya başlaması, John'un uyumsuzluğu ve isyanı daha detaylı işlendi. Dizi, özellikle rıza kavramına ve duygusal manipülasyona değindi. Yeni Londra'da herkesin rıza verdiği, ancak bu rızanın aslında bir şartlandırma ve manipülasyon ürünü olduğu gösterildi. Bu, günümüzdeki kişisel verilerin kullanımı, reklamcılık ve sosyal mühendislik gibi konulara gönderme yaparak, izleyiciyi dijital çağdaki kendi rızalarının doğasını sorgulamaya teşvik etti. Dizinin yarattığı dünya, seyirciye mutluluk mu, özgürlük mü, ikilemini daha somut bir şekilde hissettirdi ve gerçek insanlık nedir, sorusunu yeniden gündeme getirdi. Cesur Yeni Dünya'nın mirası, günümüzde hala son derece güçlü ve alakalıdır. Huxley'nin bin dokuz yüz otuz ikideki öngörüleri, genetik mühendisliği, yapay zeka, nörobilimdeki gelişmeler ve sosyal medyanın insan davranışları üzerindeki etkisi gibi konularla şaşırtıcı bir benzerlik taşır. Tüketim kültürünün yaygınlaşması, anlık haz arayışı, sanal gerçekliğin yükselişi ve bilgi kirliliğinin bireylerin düşünce yapısını şekillendirmesi, Huxley'nin distopyasını her zamankinden daha ürkütücü ve gerçekçi hale getiriyor. Aldous Huxley'nin bu başyapıtı, insanlığın geleceğine dair bir uyarı niteliği taşır. Bizi, istikrar ve mutluluk adına bireysel özgürlüklerimizden, duygusal derinliğimizden ve hakikat arayışımızdan ne kadar vazgeçebileceğimizi sorgulamaya iter. Cesur Yeni Dünya, sadece bir bilim kurgu romanı değil, aynı zamanda insan doğası, toplum ve teknolojinin gelecekteki potansiyel etkileri üzerine düşündüren derin bir felsefi incelemedir. Ve belki de en önemlisi, bizi kendi cesur yeni dünyamızı inşa ederken hangi değerleri önceliklendirmemiz gerektiğini sorgulatır. Gerçek özgürlük ve gerçek insanlık, rahatlık ve yapay mutluluğa feda edilmeli midir? İşte bu soru, Cesur Yeni Dünya'nın asla eskimeyen gücü ve kalıcılığıdır. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece benzer içerikleri kaçırmamış olursunuz. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki merak yolculuğumuzda görüşmek üzere.